Amerika Savunma Bakanı Ash Carter, IŞİD'in Irak ve Suriye'deki kalelerine düzenlenen operasyonların büyük olasılıkla aynı dönemde yapılacağını tahmin ettiğini açıkladı. Carter, Paris'te IŞİD'le mücadele koalisyonuna katılan on üç ülkenin savunma bakanlarıyla bir araya geldi.
The purpose of our meeting today here was fourfold. First, to review the results of our coalition military campaign plan that we devised and set in motion.
Carter, IŞİD'e karşı oluşturulan koalisyona katılan ülkelerin savunma bakanlarının toplanmasının dört nedeni bulunduğunu söyledi. Bu nedenlerden birincisinin mevcut IŞİD stratejisinin sonuçlarını değerlendirmek olduğunu belirten Carter, ikinci nedenin de nihai hedef olan IŞİD'in yok edilmesini hızlandırmak için hangi adımların atılabileceğini tartışmak olduğunu kaydetti. Üçüncü nedense ülkelerin kendi iç güvenliklerini korumak için ne tür önlemler alabileceğini tartışmak. Carter, IŞİD'in Irak ve Suriye'de yenilgiye uğratılmasının örgüt elemanlarının veya ideolojilerinin tamamen yok edileceği anlamına gelmediğini de kabul etti. Savunma Bakanı bakanların bir araya gelmesinin dördüncü nedenini de IŞİD'e karşı kurulan koalisyonun devam ettirilmesi ve ortaya çıkan işbirliğinin arttırılması için gerekli bütün adımların görüşülmesi olarak açıkladı. Carter'a göre koalisyonun şimdiye kadar ortaya koyduğu işbirliği ve sağladığı ilerleme koalisyonun başarılı olduğunun en büyük kanıtı ve bu nedenle de devam ettirilmesi gerekiyor. Amerika Savunma Bakanı Ash Carter bir yandan Irak kuvvetlerinin Musul'da IŞİD'i hedef alan operasyonu devam ederken diğer yandan da koalisyonun yerel güçlerle birlikte Rakka'yı çember altına almaya başladıklarını bildirdi. Carter bu iki operasyonla IŞİD'in hem Irak hem de Suriye'deki kanser gibi yayılan hücrelerinin yok edileceğini söyledi. İki operasyon çakışabilir. Böyle bir duruma hazırlıklıyız ve planlarımızı ertelemeyeceğiz diyen Savunma Bakanı, Rakka operasyonunun planlamasının sürdüğünü bildirdi. Ash Carter'la ortak basın toplantısına katılan Fransa Savunma Bakanı Jean-Yves Le Drian, Musul'u geri almanın IŞİD'e kaynak örgütlenme, idare ve liderlik bağlamında darbe vuracağını söyledi. Fransa'nın bugüne kadar Amerika ile bölgede kilit bir rol oynadığını söyleyen Le Drian, Fransa'nın uçak gemisinin bu yıl içinde üçüncü kez bölgeye gönderildiğini ve Fransız Hava Kuvvetleri'nin bölgede bulunan iki askeri üsten IŞİD'e karşı günlük saldırılar düzenlediğini hatırlattı. Le Drian, Fransız askerlerinin IŞİD'e karşı oluşturulan koalisyon güçlerinin eğitimine de katkıda bulunduğunu belirtti. Koalisyon güçlerinin özellikle de Irak'ta olmak üzere IŞİD'i Dabık, Cerablus ve Menbiç gibi bölgelerde yenilgiye uğrattığını söyleyen Le Drian, ancak IŞİD'in tamamen yok olmadığını, Musul'un geri alınmasıyla IŞİD'in Irak'ta en büyük yenilgiye uğratılacağını kaydetti. Le Drian, Musul ve Rakka'nın stratejik olarak önemli olduğunu ve IŞİD'in yenilgiye uğratılmasında bu iki bölgenin geri alınmasının önemini bildiklerini söyledi. Fransız Bakan IŞİD'i Irak ve Suriye'de yenmenin yanı sıra terör örgütünün farklı ülkelerde bulunan uyuyan hücreleriyle temasının kesilmesinde ve kurdukları terör ağının yok edilmesinde ülke emniyet ve istihbarat güçlerine büyük rol düştüğünün de altını çizdi.
Musul'un IŞİD'den alınması sembolik bir öneme sahip. IŞİD lideri Ebu Bekir el-Bağdadi sözde halifeliğini iki bin on dörtte bu kentte ilan etmişti. Ancak Le Drian sözde halifeliğin yalnızca coğrafi sınırlar içinde değil, sanal anlamda da yok edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Fransa Savunma Bakanı ayrıca IŞİD militanlarının Musul ve Rakka'nın yanı sıra işgali altında tuttuğu diğer bölgelerde engellenmesinin zorluğuna dikkati çekti. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande, teröristlerin Musul'dan kaçan siviller arasında gizlenebileceği uyarısında bulunmuştu. Birleşmiş Milletler Musul operasyonunun başlamasından bir hafta sonra Irak kuvvetleri ve Peşmerge güçleri kente doğru ilerlerken IŞİD'in sivil katliamlarını arttırmış olmasından kaygı duyuyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.